Oyun Bros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgahan ve yepyeni video hepiniz hoş geldiniz. Videoya girmeden önce sizlere muazzam bir sürprizim var arkadaşlar. Turkcell Pasaj Gamer'ı sizlere tanıtacağım ve aynı zamanda bu tanıtımın sonunda çok hoşnut olacağınız bir sürprizden bahsediyor olacağım. Pasaj Gamer'ın ana sayfasında da arkadaşlar birçok oyun, yayıncı ekipmanı, konsol oyuncusu ekipmanı, mobil oyun ekipmanı vesaire her şeyi de burada aynı zamanda görebiliyorsunuz. Çok şık da bir ana sayfa tasarımları var. Arkadaşlar Turkcell güvencesiyle hızlı teslimatlı olacak şekilde birçok markadan birçok ürünü alabiliyorsunuz. YouTuber aksesuarları diye özel bir kategoriye kadar bir sürü kategorizasyon sistemi var. Ben genel olarak açıkçası beğendim. Tamamını inceledim. Kulaklık kısmında da yine en yeni çıkmış olan modelleri de burada yine görebiliyorsunuz. Her fiyat skalasından uygun bir sürü ürüne sahipler burada arkadaşlar. Aynı zamanda Razer Gold almak isterseniz mesela ya da PUBG'de UC almak isterseniz bu ürünleri de yine aynı şekilde dijital kodlar şeklinde de satıyorlar. Şurada dijital ürün kodlarına geldiğinizde mesela tüm dijital kodlara gelip buradan bakabiliriz. Birçok oyunun yine dijital kodlarına sahipler. Örnek veriyorum nedir? Biz burada Riot Games'i seçtiğimizde League of Legends RP'si, Valorant VP'leri vesaire, Runeterra'da LoRa'ları alabiliyorsunuz. Her şeyi buradan bu şekilde alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi sürpriz kısmımıza gelelim. Asus monitörlerde anında 2000 TL indirimli size özel bir kod çözdüm. Bu kodun olayı arkadaşlar, mesela bir ürüne giriyorsunuz, sepete atıyorsunuz ya, ben sizin için önden attım. Sepette nedir? 27 inçlik bir monitörümüz burada mevcut. Pasaj Gamer indirim kodunu buraya girip telefon numaranıza uyguladığınızda 2000 TL net tertemiz çiçek gibi bir indirime dönüşüyor. Çok güzel, çok uygun, birçok farklı ürün skalasına sahip Pasaj Gamer'ı sizler de aşağıdaki linkten inceleyebilirsiniz. Ayrıca Asus monitörlerdeki Pasaj Gamer 2000 kodunun kampanya süresi var. 31 Aralık'ta bitiyor ve stoklarla da sınırlı şekilde bir kampanya bu. O yüzden bir şeyler almayı düşünüyorsanız acele etmenizi tavsiye ederim. Şimdi videomuza geçebiliriz arkadaşlar. Turkcell Pasaj'a da buradan ayrıca teşekkür ediyoruz. Haydi bakalım videoya. Evet arkadaşlar, yeniden hepiniz hoş geldiniz. Sonsuz uçuruma girmiş bulunmaktayız. Biliyorsunuz kış map'i gelmiyor bayağıdır, o yüzden kış map'i tadında diyerekten şuna bir atayım bakayım şunu. Peki şöyle. Aa yok, vuramadık bir türlü. Karma oynuyorum, aram oynayacağız bugün sizlerle beraber. Hepiniz yeniden hoş geldiniz. Umarım eğlenceli, güzel, keyifli bir video olur diyerekten başlayalım videomuza. Bayağı bir dürtükledik. Bu çekilirse sıkıntı yaşar, kaçsın bir. Bayağıdır LoL videosu atmıyorum, farkındayım arkadaşlar. Yorumlarda yazdıklarınızı da görüyorum zaten. Ondan dolayı istekleriniz üzerine aha da işte geldim, buralardayım. Bu arada muhtemelen yarın ama belki yarına yetiştiremezsem 1-2 gün içerisinde sizlerle şöyle bir de sohbetli ayrıca bir video atacağım. Yani konuşmak istediğim bazı konular var diyelim aslında. Önümüzdeki günler içerisinde bir de öyle bir şey yapacağım. Belki Instagram'dan aynı zamanda soru cevap niteliğinde de yaparım o videoyu. Sizlerden gelen sorulardan da böyle genel anlamda hayata dair. Şu an mesela yeni bir yerde video çekiyorum bir süredir. Nedir ne değildir bunu merak edenler var. Onlardan bahsederim size. Güzel farklı gelişmeler oluyor hayatımda bu aralar.
Zaten bazılarınızın bir şeyleri yavaştan tahmin ettiğini de düşünüyorum ama belki merak eden konuşamadım sorusu olanlar varsa diye sizlere böyle bir video çekeceğim. Haberiniz olsun. Soru cevap, hani bu videonun o bahsettiğim videoya soru cevap eklersem kesinlikle soruları Instagram'dan alırım. O yüzden Insta'dan takiplemeyen varsa haberiniz olsun diye söylüyorum. Karma aramda gerçekten çok eğlenceli oluyor. Full AP oynayacağım. Bir de kara hasatı falan da çektim. Hala hiç kill çıkmamış olmasına bayağı şaşırdım. Yani aram oynuyoruz ve 3 dakikada 0 kill. Bir tuhaf gerçekten. Şöyle güzel öğlen saatindeyiz. Ben bu videoyu çekerken kahvemi aldım, sıcacık yudumluyorum. Dışarısı soğuk ama içerisi sıcak. Lan ne güzel vuruyoruz ama ölmüyorlar. Bir türlü ölmüyor. Bak bak çalının arkası içinde bekliyor ya manyak herif. Bir ultim gelsin de takım uyuyor. Ne lan niye uyuyalım? Tık aha. İşte bu. Bu bir. Bu bir, dur daha. Daha gelecek gerisi. Lan vuramadım onu. Keşke kar yağsaydı istiyorum. Arkadaşlar yani bakın. Bu şu anda bu kanalda geçirdiğim 7. ya da 8. yılbaşı öncesi videolar. Ve harbiden aynı YouTube'un tadının kalmadığı gibi kış mevsimlerinin de tadı böyle bir gitmiş. İlk zamanlarda çok daha farklıydı. Kartopuyla öldürecektim, zaten öldü adam. Lan. Tamam aynen. He al. Biraz da bizden tokat yiyor o zaman madem. Tak. Oğlum fenalıyız ya. Fenalıyız. Yüzyıllar sonra yeniden LoL'e giriyorum ve yüzyıllar sonra yine Stomp keyfi yapıyoruz. Skill shot ustası Togi 31 SC sizlerle arkadaşlar. Hayır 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 yok. Lan. Flash koyacağım, flash koyacağım. Çekmedi lan herif. Yat oğlum aşağı. Baba kaçar. Belki de kaçmaz ya. Akali'ye burada yardımlarız yani. Wow. Tamam kaç kaç hadi uza. Sıkıntı yok. Şu gelin de şunu yiyelim, artı yiyelim beraber. Sıkıntı yok, kalkanlayacağım ben seni, boş yapma. Soru işareti atıyor hemen. Anında. Allah. Vallahi kalkanladım da kesmedi adama.
Şuna bir vuralım. Ultili Q'yu bir ende vurmak istiyorum. Arkada çakallıyor. 7 tane de karasat yüklemişim. Herhalde ultili Q'yu vursam öldürürüm şu an onu. Minyonları da ne güzel çalıyorum ha. Ya sen ne yapıyorsun orada? Vurun lan şuna. Öldü öldü. Ha. Sen de şunu ye. Yemedi. Sıkıntı yok. Atladım ona. Ya skillim yok ki. Hiçbir şeyim yok. Ultili W atsaydım. Ultim var mıydı acaba W atarken? Zaten dünya kadar da para kasmışız. Şimdi şunları bir harcayalım güzelce. Neyse, neyden bahsediyorduk? Ya oyun oynarken sohbetlemece de zor oluyor işte. O yüzden birçok şeyden bundan sonra bir sonra atacağım videoda bahsedeceğim. Yüksek ihtimalle onu da bugün çekerim. Tam yılbaşı günü içerisinde 31 Aralık'ta sizlere paylaşırım diye böyle bir planım var. Yetiştiririm diye düşünüyorum ya. Sıkıntı olacağını sanmıyorum. En kötü 1 Ocak'ta falan izlersiniz yani o videoyu. Ne durumdayız lan? Ha. Ya. Nefes alamadım ki kardeşim. Böyle ara sıra yıllar yılı oynadığım arama oyunları, normal oyunlar gözümden geçiyor. Yani YouTube'dan falan tamamen bağımsız arkadaşlar. Şu oyunda yıllarımı geçirdim. 10 yıldan fazla. 11-12. yılıma falan giriyorum galiba şu oyunda. Artık sayamıyorum, hesap edemiyorum. Ömrümün resmen yarısını neredeyse bu oyunda harcadım. Böyle arada bir hüzün geliyor yani açıkçası. Hadi lan uzatmayın. Tamam, sıkıntı yok. Kanosamış mı almış o? Aynen. Nice, onu da al. Çok güzel. Şuraya da vurdum. Tuttum onu. Yedin bunu oğlum. Yak. Çekecek o beni. Onu bekliyor. Ona öyle girilmez. Vur baba, kuleye vuralım biraz. Nice, güzel. Aa, harbiden takımda Ziggs var lan. Bu etrafta poro var mı lan? Şunları yedireyim. Ah, animasyon koymuşlar buna. <laughs> Önceden sadece kafasında kalp çıkardı. Uf. Keşke hala sadece kafasında kalp çıksa ama o zamanlardaki LoL'ü oynuyor olsak diyesim geliyor ara sıra. Bir şeylerin böyle teknik anlamda daha iyi olması oyunu daha iyi yapmıyor. Kitleyi daha iyi asla yapmıyor. O zamanları çok özlüyorum ya. Vallahi çok özlüyorum yani.
Öldü o. Lan tamam tamam, iyi sektirdin ha. Oğlum yalnız bir şey değil mi? Kaç kilo? 8 kilimiz var lan. Çok iyi ha. Aman. Şuna bir tane vuram. Öldü lan. Şunu yedi o zaman o. O zaman öldü ya. Ya buradan çok zor da oradan çıkmam artık ya. Standart bir aram şeysi olarak 100 gold bekliyorum arkadaşlar base'de. Birazdan çıkacağız. Heh, biliyorsunuz severim base'de 100 gold beklemeyi aramdayken. Ya yeri geldi 500 gold beklediğimi de biliyorum. O yüzden galiba gold gelme hızı azalmış ama aramda. Çünkü biraz fazla bekledim gibi <laughs> hissettim, bilmiyorum. Şöyle kendimi şöyle alayım. Ha. Ayrıştıran bir görem kendimi ya. Çakala bak sen çakala. Şunu bir yiyeyim bakayım topluca. Topluca yemediler. Sadece Blitzcrank yedi. Ama Blitz'in canı da yarıya indi. Bu da güzel bir şey. That's good, that's good. Lan kullansana, manam yok. <laughs> Basmıyor ya adamın canı full diye. Aman. Öldün babacım sen ya. Çok zor senin orada yaşaman. Yaşarsan helal olsun. Al bir kalkan da ben vereyim. Adamın üstüne atılmaya skill kalmadı gerçek anlamda. Hay minyona mı gitti o gerçekten? O kadar bekleyip bekleyip minyonu vurduk. Adamların manası yok, yemin ediyorum can çekişiyorlar orada. Lulu'nun umurunda değil dünya. Öldürtse miydim ya Lulu'yu? Şunu yiyeyim bakayım. Oh, öldü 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 öldü. Nice. Şunu da ye. Adamı sinir etmeyin. Daha ultim var. O Brand'i yakalarsam ulti Q vuracağım. <laughs> Ne yapıyorsun ya? Kardeş küfür mü istiyorsun? Niye şifayla girdin? Niye? Evet. Oğlum aram oynuyoruz ya. Aram oynuyoruz. Yapmayın be, gözünüzü seveyim. Şuradan birileri çıkar mı? Bir böyle Blitzcrank çakallar gibi düşündüm. Yok. Jinx'ten bir heal geldi orada, onu gördük. Şunu yiyeyim bakayım. Yemediler. Onu da yemediler. Hiçbir şey yemiyor. Adamlar dodge ustası oldu bir anda. Flash. Şunu ye. La ana ucundan.
Unbelievable gerçekten ya. Aa, adam duvarın içinden gizli geçit buldu lan kendine. Beyler öldük galiba. Ben la aga be. 5 tane cam potu alma gaming yaptım en sevdiğimden. Haydi bakalım. Şunu bir şöyle vurayım. Aa, la. Ya. Blitzcrank çıktı çallan. Senna'ya vuracaktım. Evet, yeniden geldim arkadaşlar. Yo, onu orada hiç ettiler zaten de. Kaç oğlum. Şunu da ye. Oo, öldü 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 öldü. Lan şunu öldürün la. Ana. Kaç. Şunu yedin sen onu. Yemedi ya la. Tamam tamam, sıkıntı yok ya. Ya vallahi var ya. Vallahi var ya, çok kötü söveceğim. Çok. Tamam, sakinim sakinim. Evet, yine bir fight oldu ve ben anca gelebiliyorum ama adamlardan da doğanlar var. Şu Jinx'i biraz tokatlamak istiyorum aslında. Yemedi. Blitz'e gerçek anlamda asla yanaşmayacağım. Gel buraya oğlum. Şunu bir rahatsız edelim mi ya? Arkadaşlar öldürelim hadi. Hah, kartopuyla öldürdüm bir de. Tamam, baba kaçar buradan. Oh be, sonunda ölmeden bir kill aldım ve çıktım. 5 pot birden bastım bu arada. Severim. Artıyı aldık. Ultili Q vuracağım da. Büyü direnci falan almıyorlar bu arada. Baba kaçar, baba kaçar. Nice. Güzel yedirdim. Hayır hayır hayır. Onu almayacaksınız. <laughs> Enivia'nın duvarı çok rahatsız edici. Adamlar ucundan bile koklayamadı. Ha şöyle ya. Artık Blitzcrank beni çekmesin kardeşim. Şu Blitz'i bir yok edelim mi? Ne diyorsunuz? Gel bakayım buraya. Aa. Öl lan. Gel. Çok keyfe geldim. Gerçekten çok keyfe geldim. Oh be. Yaşatmaya çalışıyorum yumurtayı da yok. O ölmek istedi muhtemelen zaten. Para resetlemek için. Gel buraya. Vur kanka. Vur.
Vursam atlayacağım. Yok, vuramadım. Şunu vurdum ama. Bam. Uf, çok iyi. Gel bakayım buraya. Ya base'e çık. Atma o zehirli o işte diye. <laughs> Bizim çocuklar karşıyı katletti abi ben doğup gelene kadar. Aha, inhibitörleri geri çıkmış lan. Bir endi keselim ya. Bam. <laughs> Peki onu keseceğiz mi? Yok. Nereye kaçtınız la? Gel bakayım. Hayır. Hayır, bitiş artık, gel buraya. Evet, oyun da bitmiş zaten arkadaşlar. 50 golda alıyoruz. Umarım eğlenmiş, keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Yarın dediğim gibi bir sohbet videosu yayınlamak istiyorum ve bay bay.